Evet Murat abicim.
Evet değerli izleyicilerimiz, e, yine Gölcük Yaylası'ndayız. Bolu Gölcük Yaylası'ndayız. Aramızda Ankara Derneğimizin gerçekten emektarlarından Sayın Çetin Fırat abimizle beraberiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çetin abicim, e, bu sıralar sık sık be- beraber oluyoruz.
İnşallah bundan sonra daha çok.
İnşallah bu birliğimiz, beraberliğimiz bozulmaz.
Eyvallah. Eyvallah.
Çetin abicim, size şunu soracağım. E, derneklerimizin düzenlemiş olduğu kış gezisi artık e, geleneksel oldu. Koyulhisarlılar birliğini, beraberliğini her ortamda olduğu gibi bugün de yine gösterdiler. Bu konu hakkındaki duygularınız nelerdir, öğrenebilir miyim?
Murat'cığım, ben sana her şeyden evvel çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, hele Facebook'tan biliyorsunuz Koyulhisar medyasında Facebook arkadaşıyım, dostuyum. Oradan da sizleri takip ediyorum. O Koyulhisar'daki, Eğrişmen'deki o canlılık, hareketlilik, ya tüh dedik biz de niye orada olmadık diye hayıflandık yani, üzüldük. Gerçekten çok dolu dolu bir gün yaşamışsınız. Onu gördükten sonra buraya da e, daha önceden katılmak gibi niyetim yoktu ama ondan sonra e, onu gördükten sonra buraya katılmamak için e, yani kendimi e, kendimi affetmezdim yani.
Herhangi bir engel olmadı.
Yani hakikaten bugün de burada bütün Koyulhisar Vakıf, Federasyon ve e, Koyulhisar Merkez Derneği olmak üzere tamamı buradaki birlikteliği ve beraberliği görünce yani duygulanmamak elde değildi yani. Emeği geçen, organize eden herkese ve herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yani hakikaten burada bir birlik, beraberlik havası oluşturuldu. Herkes de bu toplantıda, e, kongrede de onlar konuşuldu. Yani e, biz çok duygulandık. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani benim hep bir duam vardır. Allah tekrarını erdirsin diyorum.
Amin Çetin abicim, biz de sana çok e, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
Allah sana uzun ömürler versin.
Cümlemize, cümlemize, cümlemize.
İnşallah derneklerimize yine büyük katkılarınız olacak.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Siz çünkü gerçekten büyük emektarlardan bir tanesisiniz. Dernekçiliği hakikaten bizler sizlerden öğrendik.
Yok, estağfurullah, estağfurullah. Ben şöyle diyeyim. E, Koyulhisar Derneği, Asidefo. Yani Koyulhisar Derneği olarak hem Sivas Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin içerisinde hem de Asidef'in içerisinde ve de bu dönemde Asidef'in başkanı da kendi hemşerimiz Koyulhisar Dernek Başkanı Güngör Çankaya. Ondan sonra bir ayrı yerimiz var. Federasyonda olsun e, veyahut da e, Sivas Derneği'nin içerisinde ayrı bir yerimiz var. Ki hep de gıptayla bakıyorlar, teşekkür ediyorlar. E, bu da Koyulhisarlı olmanın bir farkı, farkındalığı herhalde.
Evet, gerçekten Koyulhisar olmanın bir farkı. Çetin abicim, tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Size de başarılar diliyorum.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim.